Merhabalar dostlar, arkadaşlar altı Ekim iki bin yirmi beş sabahleyin saat dokuz otuzda Koç Metalurji'den bir fa-, haber geldi. Faaliyetlerin kısmen veya tamamen durdurulması ya da imkansız hale gelmesi. Arkadaşlar şu anda saat altı itibariyle yüzde dört nokta yetmiş üç negatifte kapattı gibi gözüküyor. Hatta bir ara devre kestiyse onu da söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman haber ne diyor? Osmaniye üretim tesisinde meydana gelen yangın hakkında hemen bakalım. Şimdi hemen şöyle aşağıdan. Şirketimizin Osmaniye ilinde bulunan üretim tesisi dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi günü arkadaşlar tarihinde küçük çaplı yangın meydana gelmiştir. Yangına itfaiye ve şirket ekipleri tarafından hızlı bir şekilde müdahale edilmiş olup yangın kısa sürede kontrol altına alınmıştır. En önemlisi olayda hiçbir çalışanımız zarar görmemiştir diyor. beş Ekim Pazar günü yapılan hasar tespit çalışması sonucunda sigorta şirketinin eksperi tarafından yaklaşık olarak belirlenen hasar bedeli şirket ölçeğinin önemli bir tutara tekabül etmemektedir. Yangın nedeniyle ilgili üretim tesisimizde üretim faaliyetlerimize geçici olarak beş gün arkadaşlar bakın ne demiş, üretim ilgili üretim tesisimizde yani Osmaniye'deki şirketi kastediyor. beş gün süreyle ara verilmesine karar verilmiştir diyor üretime, faaliyeti daha doğrusu. Hasar tespit ve sigorta süreci tamam, tamamlandıkça kamuoyu ayrıca bilgilendirilecektir diyor. Hayırlısı olsun bakalım. Dediğimiz gibi arkadaşlar yüzde dördün üzerinde bir değer kaybı yaşadı. Bu haberde biraz tuz biber ekti borsayla beraber. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.